Selam Fato.
Ne haber?
Beni mi takip ediyorsunuz siz?
Yo. Yani dışarı çıktığını görünce selam verelim dedik.
Hayrola? Amerikalıların resmini mi çekmeye geldin?
Yok ya. Genelkurmay'dan yazı gelmiş. Bundan sonra belli zamanlarda ve ancak izinle içeri girebileceğim.
Hadi ya. Bence kesin Levent Üsteğmen yapmıştır.
Ya ne alakası var ya? Hani sanki Levent Üsteğmen'in başka işi yoktu yani.
Ne o? Kraldan çok kralcı oldun.
Oldum tabii, olmayacağım mı Levent Üsteğmen?
Ya bu ne ya?
Sinyor kaşıma bak kaşıma.
Bak başlama gene ama ha.
Şimdi Levent Üsteğmen için mi didişiyorsunuz? Kazanan Üsteğmen'i mi alacak?
Ya aslında biz o olay için özür dilemek istiyoruz.
Ya oyun gibi bir şeydi aslında. Biliyorsun askerde zaman geçmiyor Fato ya.
Pek güzel bir oyun değildi bana göre. Ödül ben olunca.
Ya özür dileriz biliyoruz. İş maksadını aştı.
Neyse, geçti gitti. Takmayın kafanızı.
Sağ ol ya. Ya harbiden delikanlı kız mısın be fotoğrafhane?
Fato, istersen bir de şu Mehmet'le konuş diyorum.
Ya niye diyorsun? Sana ne be oğlum? Vazifen olmayan işlere niye burnunu sokuyorsun?
Ne dedim ki şimdi ben ya?
Tamam tamam bir şey demedin, yürü. Gideceksin işleri, yürü. Hadi spora geç kalacağız.
Tamam be çekiştirme be.
Çekiştirmiyorum, yürü.
More, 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 more. Speed, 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 more, more, more. Come on, come on. More. Speed, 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 speed. Come on, man, come on. More, more, more.
Hadi.
Speed, speed, speed.
Hadi, hadi.
More, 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 more. Come on. Speed, speed, speed. Come on, man, come on. More. Up, up. Come on. Come on, soldier. Come on. Move.
Yes sir.
Move.
Sir.
Move up. Come on, soldier.
Hadi asker, hadi.
More, more.
Hadi yazıcı, hadi.
Speed.
Hadi daha canlı. Hadi çavuş.
Kaldırsanıza siz de biraz be.
Ya komutanım, boş bunlarınki ya. Baksanıza teknik takılıyorlar. Teke tek de yerim ben bunları.
Tabii tabii yersin. Daha önce yediğin altları biliyoruz Ferit. Konuşmada devam et.
Move.
Komutanım, Zenci hep bana bakıyor.
Go on. Go on.
Konsantre olamıyorum.
Akrabası sanmıştır. Karaya yazım benim.
Sorayım mı hangi kabiledenmiş?
Hadi lan.
Kesin kaynatmayı.
Come on, come on.
Yes sir.
Yes, That's enough. Okay, come on. What happened man? Ben anladım. Siz ısınma yapıyor şimdi. Hı? Daha başlayamadı spor.
Ulan rezil ettiniz bizi be. Dalgacılar.
Ama komutanım hani şimdi böyle sınava girmiş öğrenci gibi de olmuyor yani.
Bırak sınavı şimdi. Spora devam et asker.
Emredersiniz,
Emredersiniz komutanım.
Ya komutanım böyle şınavla falan olmaz ki bu iş. Gelsin de şu bebelerle güreşelim.
Ne biçim konuşuyorsun sen asker? Kim kimi yiyor?
Yani atasporumuz komutanım. Güreş. İzin verirseniz ben biriyle kapışayım komutanım.
Ben anladım. Sizin asker güreş ister.
Evet, doğru anlamışsınız.
Abraham.
Yes sir.
Come on.
Bir dakika, bir dakika. Dur, dur la.
Come on. Come on, come on, show me what you got. Come on, man, come on. Come on.
Kamacam da zayıf yerini kolluyorum. Sen dur, sen dur.
Come on, man, come on.
Koç hadi hadi hadi.
Come here, come here.
Hadi uşağım. Vatan seninle gurur duyuyor.
Renk ayrımı yapma gök kafa.
Hadi sen onu. Devir onu. Hadi uşağım.
Çok uzadı bu peşrev ya.
İyidir iyidir. Isınıyor ısınıyor.
Oğlum kafam mafam mı karıştı adam siyah diye ya?
Gökhan yüzümüzü kara çıkarma sakın.
Come on, man. You need some? I'm out to kick your ass.
Hadi.
Taktik taktik.
I'm gonna kick you down right now.
Hadi oğlum devir lan şunu. Çek devir lan sesini.
Come on, come on man.
Hadi uşağım.
Come on.
Come on, you can do that. Put it down. Come on, man, come on.
Bak. Hadi bastır oğlum. Çek ulan çek. Dal oğlum dal. Dal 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 dal. Hadi.
Come on man.
Hey anacığım, başka ne diyorsun?